Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden altı Eylül Pazartesi. Arap aylardan yirmi dokuz Muharrem bin dört yüz kırk üç. Bir dua. Allah'ım senden senin sevgini, seni sevenlerin sevgisini ve senin sevgine yaklaştıracak amelin sevgisini istiyorum. Amin. Rabbimiz Allah'tır deyip de dosdoğru çizgide yaşayanlar, işte onların üzerine melekler şu müjdeyle inerler. Korkmayın, kederlenmeyin, size vaat ed- olunan cennetle sevinin. Fussilet Suresi. Bir hadis. Müslüman insanların dilinden ve elinden emin olduğu kimsedir. Zikir, kalplere hayat veren iksir. Zikir, Allah'ın birliğini, kudretini ve yüceliğini dile getirmek, nimetlerini tefekkür etmektir. Gündelik hayatın ruhlarımızı, kalplerimizi yorgun düşüren çekişmelerinden, meşgalelerinden uzaklaşıp Rabbimizin rızasını aramak ve eğer sizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyana uğrayanlardan oluruz. Araf suresinde buyurduğu gibi Rabbimizin engin rahmetine sığınmaktır. Zikir, dil, kalp ve bedenle olur. Dil ile zikir, Allah'ı anmak, ona yalvarıp yakarmak, hak ve hakikati söylemektir. Kalp ile zikir, Allah'ın varlığıyla ilgili her türlü şüpheden uzaklaşıp muhabbetiyle hemhal olmaktır. Beden ile zikir ise tüm benliğimizle Allah'ın rızasını aramak, varlığımızı ve imkanlarımızı onun yolunda seferber etmek, emirleri doğrultusunda bir hayat sürmektir. Allah'a zikir kalpleri sükunete erdirir. Bize idrak, feraset ve şuur kazandırır. Bizi gafletten ve karamsarlıktan korur. Zikir sayesinde yalnızlık duygusundan uzaklaşır, bizi her daim muhafaza eden bir yaratıcımızın olduğu bilincine varırız. Vesselam.